Herkese selam. Bugünkü konumuz bin dokuz yüz kırk beşten günümüze Afrika'nın dekolonizasyon ve bağımsızlık mücadelesi. İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminden yirmi sene içerisinde Afrika'nın büyük çoğunluğu bağımsızlık yolunda ilerlerken bin dokuz yüz doksan dörtte Güney Afrika'da apartheid rejiminin sona ermesi beyaz efendilerin yönetiminin sonu anlamına geliyordu. Gene de ekonomik geri kalmışlığın ve üçüncü Dünya olarak adlandırılmanın sebebinin bağımsızlıktan sonra gücü ele geçiren diktatörler mi veya Soğuk Savaş'ın Afrika'daki mücadelesi mi yoksa uluslararası kapitalizmin sonucu mu olduğunun cevabını arayacağız bu bölümde. Savaş sonrası hem İngiltere hem de Fransa kıtada yeni reformların gerekli olduğunu fark etmişti. Yerel halkın temsil yetkisinin arttırılması ve bölgesel kalkınmanın bağımsızlık hareketlerini engelleyeceği düşünülüyordu. Yapılan hibe yardımlarında doğal kaynak üretimini arttıracağı ve bu kaynakların savaş yorgunu İngiltere ve Fransa'yı destekleyeceği hesaplanıyordu. Kalkınma hamlesi beklenenin tam tersi halkta bir uyanışa yol açtı. Bitmeyen fakirlik, yabancı şirketlerin üretimde ve dış ticaretteki egemenliği, yüksek enflasyon ve işsizlik, koloni düzenine karşı sesleri arttırıyordu. İlk isyanlar Gold Coast denilen Gana'da çıktı. Yeni kurulan Milliyetçi Parti'nin liderleri tutuklandı ve İngilizler parlamento seçimleri düzenlemesine karar vererek olayları yatıştıracağını düşündü. Ancak seçimleri Milliyetçi Parti kazandı. bin dokuz yüz elli yedide Gana'nın Commonwealth üyesi olarak bağımsız olmasına izin verildi. Gana'yı Kenya, Orta Afrika Cumhuriyeti, Gine ve Belçika Kongosu izledi. Bu ülkelerde savaşsız gerçekleşen bağımsızlıklar Cezayir'de farklı oldu. Fransa'nın sert müdahaleleri ve katliamlar Fransa'nın dünya kamuoyunda kınanmasına yol açmıştı ve Fransa bin dokuz yüz altmış ikide tüm baskılara boyun eğerek Cezayir'in bağımsızlığını tanıdı. Bağımsızlık hareketlerine karşı savaş yürütmek kısa vadede başarılı gibi olsa da uzun vadede bu ülkelerin Sovyetler Birliği'nden destek görerek komünist olmalarından dolayı daha tehlikeliydi. Bu yüzden de Afrika ülkelerinin bağımsızlık talepleri savaş çıkarmadan kabul görüyordu. Ayrıca yeni ülkeler Amerika'nın dünya ticaretinin yani Bretton Woods sisteminin bir parçası olarak ekonomik sisteme entegre edileceklerdi. Milliyetçi görüşlerin sahip olduğu ortak bir fikir akımı tüm Afrika'nın birleşmesini isteyen Pan-Afrikanizm'di. Bu akımın öncülüğünü ilk bağımsız ülke olan Gana'nın lideri Nkrumah yürütüyordu. Nkrumah'ın fikirleri Casablanca Grup dediğimiz Gine, Mali, Fas, Mısır, Suriye tarafından destek görüyordu. Ancak Monrovia grubu dediğimiz Etiyopya, Liberya, Nijerya, Sierra Leone gibi ülkeler sahip oldukları egemenlik haklarını devretmek istemiyordu. Hem güçlerini paylaşmak istemiyorlar hem de Gana'nın komşu ülkeler üzerine güç kurmaya çalışması onları bu fikirden uzak tutuyordu. Kongo krizinde Lumumba'nın Sovyetlerden yardım istesi, istemesi ve Nkrumah'ın Lumumba'yı desteklemesi ve günün sonunda Lumumba'nın yenilmesi Nkrumah'ı bölgeye soğuk savaşı getiren bir aktör konumuna sokmuştu. Kendisine destek azalmıştı ve kendi ülkesinde de bir darbeyle iktidardan indirildi. Onun gidişi Pan-Afrika hayallerinin de gidişiydi.
bin dokuz yüz altmış üçte kurulan Afrika Birliği Organizasyonu ismiyle Pan-Afrikan gibi görülse de aslında statükoyu savunan, her ülkenin kendi egemenliğine sahip olarak üye olduğu bir dayanışma örgütüydü. Kolonileşmeye ve beyaz azınlık hükümetlerine karşı güçlü bir ses odağı olmuştu. Beyaz azınlığın en güçlü olduğu ülke Afrika'nın da en güçlü ülkesi Güney Afrika Cumhuriyeti'ydi. İngilizlere karşı verilen mücadeleyle bin dokuz yüz onda bağımsız olmuşlardı ve Hollanda kökenli Boer veya Afrikaner denilen beyaz azınlık ülkeyi yönetiyordu. Siyahlar ucuz işçi olarak çalıştırılıyordu ve sermaye de beyaz azınlığın elindeydi. bin dokuz yüz kırk sekizde yürürlüğe konan apartheid rejimiyle beyaz ve siyahların yerleşim birimleri ayrılmış, iki ırkın gelişimi ayrılmıştı. Birbirleriyle evlenmeleri yasaktı. Afrika Ulusal Kongresi bu rejime karşı çıkarak askeri bir mücadele başlattı. bin dokuz yüz altmış dörtte örgütün liderleri Nelson Mandela dahil tutuklandı. Beyaz toplumun ekonomi yönetmesi ekonomik istikrara yol açmış ve İngiltere ve Amerika'dan sermaye akışı geliyordu. Güney Afrika'nın kuzey komşusu bugünkü adıyla Zimbabwe, o zamanki adıyla Rodezya'da beyaz hükümet İngiltere'den bağımsızlığını ilan etti. Sömürgelerini en uzun süre elinde tutan ülke sürpriz bir şekilde Portekiz olmuştu. Salazar liderliğindeki Portekiz kendi kendine yetme politikası olan otarşi ile yönetiliyordu. Ve kolonilerinin ham madde kaynaklarına muhtaçtı ve bu yüzden de kolonilerini askeri güç ile kontrolü altında tutuyordu. Irkçı beyaz hükümetler doğal kaynakları kontrol edebildikleri için her türlü baskıya karşı güçlerini kaybetmiyorlardı ve hayatta kalmışlardı. Birçok ülke barış yoluyla bağımsız olmuş, Cezayir gibi savaşla bağımsız olmuş ve bazıları Afrika'ya soğuk savaşı getirmişti. Yeni bağımsız olan Afrika ülkeleri sol görüşe yakındılar ama Sovyet tarzı Marksist bir ideolojiden uzaktılar ve başlarına yeni bir efendi istemiyorlardı. Amerika da bölgeye karşı duyarsızdı ve buradaki meseleleri eski sömürgecilere bırakmıştı. Çatışmalar Portekiz kolonileri, kolonileri olan Mozambik, Angola'da başlamıştı ve Komünist blok destekliyordu. Ayrıca Zimbabwe'de Robert Mugabe Çin'den yardım istemişti. Gene de bu hareketler başarıya ulaşamıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Portekiz'de Salazar'ın halefi Marcelo Caetano bir darbeyle, darbeyle devrilince işler değişti. Yeni hükümet Afrika'dan çekilmek istiyordu. Portekiz'den boşalan iktidar boşluğu Angola'da bir iç savaşa yol açtı. Üç farklı siyasi parti farklı ülkelerden destek alarak birbirleriyle savaşa tutuştular. Küba bile asker yollayarak iç savaşa dahil oldu. Savaşı komünist cephe kazandı. Bu zafer çevre ülkelerini de etkiledi. Mozambik'te sosyalist bloğa katıldı. Bu gelişmeler beyaz azınlığın yönettiği Rodezya'nın etrafının kendisine düşman ülkelerle çevrilmesine yol açmıştı. Ian Smith hükümeti istifa etti ve Rodezya, Zimbabwe adıyla Robert Mugabe liderliğinde bağımsız oldu. Doğu Afrika'da Etiyopya'da ordu İmparator Haile Selassie'yi indirdi. Yeni hükümet sosyalisti. Somali'nin Etiyopya'ya saldırması üzerine Küba ve Sovyetler Etiyopya'yı desteklediler ve Etiyopya'da so- sosyalist bloğa katılmış oldu. Gene de sosyalizm tüm kıtaya yayılamadı ve sosyalist bloğa katılan ülkelerde bile tabana yayılamadı ve zamanla ekonomik sıkıntıların varlığıyla etkisini yitirecekti.
Portekiz'in bölgede varlığının sona ermesi, Güney Afrika'nın etrafında siyahi egemenliğine kendisine düşman devletler anlamına geliyordu. Düşman ülkelerle çevrili olduğunu düşünen Güney Afrika hükümeti daha sert bir politika izleyerek hem iç hem dış politikasına saldırganlaştı. Haziran bin dokuz yüz yetmiş altıda Johannesburg'un dışında Soweto mahallesine çıkan siyahi ayaklanmaları sert bir şekilde bas-, bastırıldı ve yüzlerce insan öldürüldü. Bu olaylar sonun başlangıcı anlamına geliyordu. Çünkü Birleşmiş Milletler Güney Afrika hükümetini kınadı ve silah ambargosu uygulanmaya başlandı. Yeni kurulan hükümet sert kuralları biraz yumuşatma yoluna gitti. İşçi hakları verildi, evlilik yasağı kaldırıldı. Gene de hem ülke içi hem de ülke dışı tepkiler devam ediyordu. Hükümet oy hakkı tanımayı reddediyordu. bin dokuz yüz seksen altıda Amerikan Senatosu'nda geçen karar ile Güney Afrika'nın tüm ürünlerine ambargo konuldu. Artık apartheid rejimi beyazların ekonomisine yarar sağlamıyordu. Bu yüzden iş çevreleri siyahi siyasetiyle iletişim kurmaya başlamıştı. bin dokuz yüz seksen dokuz seçimlerini de Klerk kazandı ve bin dokuz yüz doksanda apartheid rejiminin sona erdiğini ilan ederek Nelson Mandela'yı serbest bıraktı. bin dokuz yüz doksan dört seçimlerini Mandela çok büyük bir oy oranı ile kazanacaktı. Tüm Afrika bağımsız olmuştu. Ancak sömürgeciliğin mirası ekonomik kalkınmayı güçleştiriyordu. Yolsuzluklar, rüşvet, darbeler ve iç savaşlar bölgenin kaderi olmuştu. En önemli sebeplerden biri eğitimli yetişmiş insan azlığıydı. Örneğin bin dokuz yüz altmış birde Tanzanya bağımsız olduğunda ülkede sadece iki adet mühendis ve dokuz adet doktor vardık, vardı. Üstelik yüzde seksen beşi okuma yazma bilmeyen dokuz milyonluk nüfusa karşı. Örneğin Kongo'da aynı yıllarda sadece on altı tane üniversite mezunu insan vardı. Okullar açılmaya, öğrenciler yurt dışına gönderilmeye başlansa da çok gerideydiler ve zaman gerekiyordu. İkincisi, Gana'da Nkrumah örneğinde olduğu gibi bağımsızlık talebinin uzun yıllar boyu halkın talebinin, eks-, talebinin aksine birkaç eğitimli kişinin tepeden inme bir şekilde dış güçlerle anlaşarak kazanması bu ülkelerde erken doğan bir devlet olmasına yol açmıştı ve devlet için gereken kurumları kurmak zaman alacaktı. Ayrıca devleti yönetenler de desteğini halktan değil yerel aşiret liderleri, liderleri gibi kişilerden almaktaydı. Bu da parlamenter demokrasinin gereği olan halkın katılımını sınırlıyordu. Bu yüzden de devleti yönetenler kendilerini destekleyenlere iltimas geçerek onların tüm iç sektörlerini kontrol etmesine yol açıyordu. Örneğin Demokratik Kongo Cumhuriyeti, o zamanki adıyla Zaire'nin lideri Mobutu Sese Seko dönemi kleptokrasi olarak adlandırılmıştır. Yani hırsızlar rejimi. Parlamenter demokrasilerin tek adam yönetimlerine evrilmesi de kolonyal dönemin mirasıydı. Kolonyal dönemde sömürgeci devlet bizzat kendi insanlarını kullanarak kurumlar kurmak, vergi toplamak, güvenliği sağlamak yerine kendine sadık yerel bir yöneticiyle işbirliği yaparak istediği gibi kaynakları sömürebiliyordu. Bu yüzden de merkezi hükümet kurmaya çalışan tek adam uzak köylerde ve bölgelerde kontrolü sağlayamıyordu. Bu yüzden de iç çatışmalar çıkıyordu.
Uganda'da ve Nijerya'da yaşanan çatışmalar buna örnekti. Ayrıca şehir ve kırsal kesim arasında ayrım da çatışmaları beraberinde getiriyordu. Kırsal kesimden alınan tarım ürünlerinin geliri tekrar kırsal kesime geri dönmüyordu. Ayrıca bazı ülkelerde farklı dinden toplumlar da çatışmalara giriyordu. Sudan ve Nijerya'da Müslüman ve Hristiyanların çatışmaları gibi. Sahara çölünde komşu ülkelerdeki kuraklık ve tarımsal üretimin yetersizliği, birçok bölgede sıtma mikrobunun yol açtığı ölümler, bu ülkelerin ekonomik iflaslarına yol açıyor ve Dünya Bankası gibi kuruluşlara muhtaç kalıyorlardı. Aslında eski sahiplerine geri dönmek zorunda kalıyorlardı. Nijerya'nın petrol gelirleri bile bu ülkenin kalkınmasına fayda etmemişti ve seçkin elit tabaka bu geliri lüks ürünlerin ithalatı için kendilerine harcamıştı. İyi durumda olan ülkeler de vardı. Örneğin Botswana elmas gelirlerini kullanarak gelişmiş bir demokrasi olmayı başarmıştı. Afrika'nın geleceğiyle alakalı umutlar Soğuk Savaş'ın bitimiyle yeşermişti. Birçok Afrika ülkesinde çok partili seçimler yapılmış, birçok ülkede iç savaşlar bitmişti, apartheid sona ermiş ve Mandela ülkesini yönetiyordu. Ancak iyi umutlar kısa sürede sona erecekti. Cezayir'de İslami Parti'nin seçimleri kazanacak olması askeri darbeyle engellenmişti. Yüzyılın en büyük soykırımı Ruanda'da olacaktı. Ruanda siyasetinin çoğunluğunu oluşturan Hutu halkı yönetiyordu. Ama sermaye azınlık olan Tutsi halkına aitti. bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında ekonominin bozulması günah keçisi olarak Tutsileri öne çıkarıyordu. Uganda'da sürgünde olan bazı Tutsiler örgütlenerek ülkeyi işgal edip yönetime el koymak isteseler de başarısız olmuşlardı. Gene de Hutu lideri Tutsi örgütüyle bir koalisyon kurmayı kabul ederek uzlaşma yoluna gitti. Ancak Hutular içindeki radikal bir kesim Tutsilerin mal varlıklarına el konulmasını istiyordu. En sonunda yerli halkı galyana getirerek ve yönetim mekanizmalarını oluşturarak Tutsilere karşı harekete geçilmesini sağladılar. Olaylar bir anda Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte toplu katliamlara ve sekiz yüz bin Tutsi halkının yani ülke nüfusunun yüzde on birinin katledilmesine yol açtı. Uluslararası camia sesini çıkarmadı. Uganda'da bulunan Tutsi örgütünün bu sefer ülkeyi başarıyla işgal etmesi üzerine iki milyon Hutu ülkeden kaçarak komşu ülkelere sığınarak büyük bir göçmen krizine yol açtı. Komşu ülkelerde bulunan Hutular ve Tutsiler de birbirleriyle çatışıyordu ve bu ülkeleri istikrarsızlaştırıyordu. Komşu ülkelerin iki farklı grubu desteklemesi Kongo'yu da iç savaşa sürükledi ve komşu ülkeler Kongo'dan parça koparma niyetindeydiler. Olaylar yüzünden iki milyonu aşkın kişi öldü. iki bin ikide taraflar barış yapsa da halen ara sıra çatışmalar devam ediyor. Bir diğer savaş da Sierra Leone'de patlak verdi. Sierra Leone'deki asilere komşu Liberya'nın destek vermesi çatışmaları başlatmıştı. Amaç elmas yataklarını kontrol etmek ve, etmekti ve çatışmalar o kadar büyüdü ki Liberya'ya da sıçradı. Olayların yatışmaması üzerine dünya elmas ticaretinin yararı için İngiltere'nin de isteğiyle B M Barış Gücü bölgeye gelerek barışı sağladı. Botswana, Tanzanya, Mozambik gibi iyi, iyi örnekler olsa da bu ülkelerde AIDS belasından muzdaripti. Sahara altı Afrika aslında yirmi beş milyondan fazla insan AIDS hastalığına yakalanmış durumda. Sadece en gelişmiş ülkelerden olan Botswana'da nüfusun yüzde otuz beşi AIDS. Afrika'nın çoğunluğu dış borca sahip ve borcu kapatacak güçleri yok.
Dünyaya değiştiklerini ve demokratik olduklarını göstermek için Güney Afrika'nın öncülüğünde NEPAD adlı bir organizasyon kurmuş durumdalar. Gene de Batı hem Afrika'ya karşı kayıtsız hem de yolsuzlukların halen devam ediyor olması yardım elini uzatma konusunda çekincelerini arttırıyor. Düzeldiklerini söyleseler de her zaman bir savaşın, problemin olması bölgeye yatırımcıların gelmesini engelliyor. Sudan'daki iç savaş, Kenya ve Fil Dişi sahilindeki çatışmalar, Somali'deki korsanlık ve iç çatışmalar ve en son Kuzey Afrika'daki halk hareketleri sonucu gelen istikrarsızlıklar ve Libya'daki iç savaş. Eski kıta Afrika'nın üzerine halen kolonyal geçmişin gölgesi duruyor ve Afrikalıların kat etmesi gereken uzun bir yol bulunuyor. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Arap-İsrail çatışmasını bin dokuz yüz kırk dokuzdan günümüze inceleyeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin.